Evet, şimdi gelelim bu açılımda üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Konumuz bu. Konuyu belirledim, kartları açtım, kılıç üçlüsü birden çıktı. Kılıç beşlisi, bu da hemen tasdikladı. Evet, burada üçüncü kişilerin yakın geçmişte artık siz orayı bileceksiniz. Burada bir diyor oyunlar oynandı. Yani fırtınalar koptu, oyunlar oynandı, kuyular kazıldı. Evet, büyüler çalıştırıldı. Yani büyücü de burada bir kadın tarafından ya bir anne figürü ya da ex partner ya da o aklınızdaki kişinin etrafında olan bir kadından bahsediyor. Yani Azize olarak çıktı burada. Azize aslında kötü bir insan değildir. Hani burada yengeç burcunu gösteriyor. Çok gizemli bir tarafı vardır bu kadının. Çok sabırlıdır ama burada kılıç beşlisiyle birlikte, büyücüyle birlikte diyelim. Büyücüyle birlikte bir kadın tarafından büyülerin yapıldığını söylüyor. Açık ve net. Burada birileri size oyunlar kurmuş diyor, aranızı bozmuş diyor. Evet, aileden de olabilir, tam merkezde bir tılsım onu çıktı çünkü. Bayağı uğraşmışlar. Yani bilmiyorum. Şimdi bazılarınız da <laughs> 6 yıllık ya da 8 yıllık bir durum var diyor. Değilse 6 sayısı geldi. 3, bazılarınızda 3 yıl, bazılarınızda 6 yıl, bazılarınızda da 8 yıllık bir dava olabilir. 5 yılı da gösteriyor, pardon. 5 yıl da var burada. Şimdi siz kendinize göre alacaksınız. Bunca yıl sizinle uğraşan birileri vardı diyor. Ben yıl diyorum ama bazılarınızda gerçekten yıl olmuş. Bazılarınızda da ne bileyim ay olabilir. Ama burada ne olacak? Bu üçüncü kişiler nasıl çıkacak? Yani aileden bir kadın diyor. Yani belki de aklınızdaki kişinin annesi olabilir. Anneden bir şey, aileden bir kadın. Bu karşı gelmiş olabilir. Değilse bile belki de ayrıldığı partner de olabilir. Yani partnerin de yani bu işi onaylamadığını ya da o şeyden nasıl diyeyim, aklınızdaki kişinin üzerinde gözü olan <laughs> kendisine çekmeye, büyülerle kendisine çekmeye çalışan bir kadından da bahsediyor. Oraya bakacak olursak. Evet, siz bunun farkındasınız. Hepsinin farkındasınız diyor. Ermiş zaten burada. Çok bunun kim olduğunu da fark ediyorsunuz ya da şüpheleniyorsunuz. Yani bunun belki araştırmasını yaptınız.
Evet, böyle söylüyor. Evet, çok uğraşmışlar, çok mücadele etmişler. Ayırmışlar mı? Evet, burada ne kazanan ne kaybeden var. Yani burada anca sizi burada üzmüşler diyor. Ne olacak peki? Bunlar bertaraf olacak mı? Destenin altında bir kupa ası çıkıyor. Bakın burada diyor sonuç güzel diyor. Ama nasıl güzel? Yani bunların yaptıkları iş zaten kendi kazdıkları kuyuya düşecek bir. İkinciye zaten siz öyle de böyle de şansı yakalayacaksınız. Kupa asıyla birlikte o da bunu tasdikladı. Peki ne olacak? Tamamen bunlar burada diyor ilahi adalet var. Bakın bu aklınızdaki kişiyle aranız bozulduysa burada hakikatler ortaya çıkacak diyor. Ve siz bunun gerçekliğini öğreneceksiniz, kim olduğunu öğreneceksiniz. Belki de ilahi adaletin işlediğini de bile göreceksiniz diyor. Evet, burada başarı size. Yani bunlar başarmış mı sizi ayırmaya? Evet. Üçüncü kişiler resmen başarmış sizi ayırmaya diyor. Ama hiç merak etme, ilahi adalet de onlara geri dönecek. Peki bir kart çekeyim bakayım burada. Hani burada bir yeni bir aşk da var ha. Yani bu insanla mı? Ben öyle düşünmüyorum. Ama artık karar sizin diyor. Hani burada bu durumda değişebilir. Bu durumda değişebilir. Şu kılıç üçlüsüne bir kart çekmek istiyorum. Bayağı burada çok fena kalbinizde kırmışlar, üzmüşler, dökmüşler. Bakalım. Çıkacak mı burada dedik. Bunlar tamamen çıkacak mı? Bakalım ne olacak bakalım. Bunlar tamamen gidecek mi? Onların ne halde olduğunu duyacaksınız bilhassa. Gerçekten de ne halde olduklarını duyacaksınız. Kulaklarınız duyacak onu. Ya birinden, aracı olan birisinden duyacaksınız. Onları tanıyan birisinden. Aha da ilahi adalet tabii ki olacak. <coughs> Ah, şimdi de destenin de altı da bir kılıç onlusu. Diyor ki bunlar her ne yaptıysa sürüne sürüne gelecek ve sizden özür dileyecek. Yani böyle bir bitiş yaşayacaklar. Bu sizin aklınızdaki ya da o sevdiğiniz olmuş, o sevdiğiniz kişiyi yani. Ondan sevdiğiniz kişiyle aranızı bozan kişilerin hallerini kendiniz duyacak ve göreceksiniz. Ya bir ortak arkadaşla ya bir tanıdıkla size gelip bu bildirilecek diyor. İlahi adalet gerçekleri göz önüne serecek sizin ve de ilahi adaletin işlediğini göreceksin diyor. Evet arkadaşlar. Ama siz sanırım burada bambaşka birisiyle artık yola devam edeceksiniz. Bambaşka. Yeni enerji var burada. Daha güzel bir enerji var. Adında belki de M harfi var. Bakın bakalım nereden? Hadi bakalım.